City Turizm City Okul Paneli ile okul servisi hizmetlerine çağ atlatıyor, çocuğunuz için maksimum güvenlik sağlıyor. City Okul Paneli sayesinde servisin konumu ve şoförü hakkındaki tüm bilgilere ulaşabilir, çocuğunuzun servise ne zaman bindiğini ve servisten ne zaman indiğini anlık olarak öğrenebilirsiniz. City Okul Paneli'ni kullanmak için öncelikle P C veya mobil cihazlardan w w w nokta city okul nokta com adresine girerek cep telefonunuza gelen kullanıcı adı ve şifre bilgileriyle sisteme giriş yapıyorsunuz. Açılan sayfada servisin plakası ve güzergah adı gibi bilgileri görebilirsiniz. Dilerseniz araç takip sisteminden bakın butonuna tıklayarak servisin konumunu harita üzerinden anlık olarak izleyebilir, ne zaman nerede olduğunu takip edebilirsiniz. Ayrıca sabıka kaydından kimlik bilgilerine, sağlık raporundan ehliyetine, ruhsattan trafik sigortasına kadar araçla ve şoförle ilgili tüm belgelere kolayca ulaşabilirsiniz. Bitmedi. City Turizm City Okul Paneli'ni daha da geliştirerek çocuğunuzun güvenliğinden tamamen emin olmanızı sağlıyor. Nasıl mı? Geliştirilen yeni sistemle şoförler belirlenen rotanın dışına çıkamıyor ve sıradaki öğrenciyi almadan diğerine geçemiyor. Sabahları öğrenci servise bindiğinde şoför sistemdeki ilgili yeri işaretliyor ve velilere çocuğun servise bindiği bilgisi iletiliyor. Servis okula varıp çocuk araçtan indiğinde aynı işlem yapılıyor ve velilere aracın okula ulaştığı ve çocuğun servisten indiği bilgisi gönderiliyor. Aynı şekilde okul çıkışlarında da öğrenci servise bindiğinde ve evine ulaşıp araçtan indiğinde velilere çocuğun servise bindiği ve servisten indiği bilgileri aktarılıyor. Ayrıca City Turizm tarafından belirlenen hız limitinin aşılması durumunda sistem sesli olarak şoförü uyarıyor ve bu uyarı şoför hızı belirlenen aralıklara düşürene kadar devam ediyor. Böylece çocuğunuzun okul ulaşımı ile ilgili tüm süreçler kontrolünüz altında ilerliyor. Sizlere daha iyi hizmet verebilmemiz için panelde yer alan memnuniyet anketini doldurmayı unutmayınız. City Okul ile kontrol sizde, çocuğunuz güvende.